Merhaba TV35 izleyenleri. Yine bir cumartesi saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde sizlerle kariyer denizindeki yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Aktardığımız bilgiler bu fırtınalı denizde yol alan teknenin aksamı gibi düşünülebilir. Her geçen hafta teknemizin aksamını geliştirerek büyük fırtınalara daha güzel bir şekilde karşı koymanın hazını yaşayıp dayanıklı bir hale gelmenin yollarını öğreniyoruz. Biliyorsunuz ki Can Çirişoğlu ile Kariyer ve Yaşam 17 Ocak'ta yola çıkmıştı. Ve bu süre içerisinde sizlerle oldukça samimi ilişkiler kurmaya başladık. Yolda karşılaştığınızda veyahut özel web sitemden bana ulaştığınızda birçok sorularınızı iletiyorsunuz ve şahsınıza özel cevapları alıyorsunuz. Ancak benim sizlerden bu anlamda bir ricam var. Lütfen özel sorularınızı bana iletirken diğer izleyenlerin de faydalanabilmesi için program esnasında onları canlı olarak aktarmayı da deneyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey 0592 211 68 69 nolu telefonumuzu aramak. Numarayı tekrar veriyorum. 0592 211 68 69 veya daha kolay bir yolla SMS'le de bize ulaşabilir ve sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Onun için de yapacağınız TV35 yazdıktan sonra bir boşluk bırakıp mesajınızı yazıp 20.30'a göndermek. Bu kadar basit ulaşım yöntemlerini size sunmanın, bu kolaylığı kullanacağınızı ümit ederek sunmanın aramızdaki iletişimi daha da güçlendireceğine inanıyoruz. Biz 90 dakika boyunca sizlere bilgi dağarcığımızdaki deneyimlerimizi, bilgilerimizi anlatır ve değerli konuklarımla birlikte sohbet ederiz. Ki sizler bu bilgi ve deneyimleri dinleyip süzgecinizden geçirdikten sonra kendi şartlarınız doğrultusunda değerlendirebilirsiniz. Evet, herkesin gerçeği farklıdır. Bu gerçekler farklı olduğu için önemli olan gerçeklerin sizin gerçeklerinizle uyuşmasıdır. Yani anlattıklarımızı lütfen her biriniz kendiniz için gerçek olan koşullar içinde değerlendiriniz.
Winston Churchill demiş ki, aldıklarımızla geçimimizi sağlarız, verdiklerimizle bir yaşam kurarız. Evet, ister para, ister mutluluk, ister bilgiden söz ediyor olalım. Bu her konuda geçerli bir şey değil mi? Biz sizlere verebilmenin zevkine varıyoruz. Umarız ki bu bilgileri alarak siz de bir şeyleri başarmanın, doyuma ulaşmanın zevkini tadabilirsiniz. Evet, 28 Şubat oldukça önemli bir gün. Türkiye'mizin geçmişinde geleceğine yönelik olarak çok ciddi kararların alındığı gün bugün. 1997 yılında Milli Güvenlik Kurulu Refah Yol Hükümeti'ne laik devlet ilkesine aykırı hareketlerin arttığından bahisle bazı önlemler alınmasını tavsiye etti. Ki bugün geldiğimiz yönde, yerde bu kararın çok büyük etkisi var. 1989'da İstanbul Barosu Başkanı Orhan Apaydın İnsan Hakları ve Hukuk Ödülünü Yeşilyurt Köyü'nde dışkı yedirilen köylüye verildiğini açıkladı. Halbuki aynı gün 1945'te Türkiye Birleşmiş Milletler Beyannamesi'ni imzalamıştı. Ve bu kadar ülkemizi ilgilendiren 28 Şubat önemli yıllarındaki detayları verdikten sonra bir de dünyadan bir anekdot vermek istiyorum. O da şu: 1986 28 Şubat'ında bütün dünyanın arkasından ağladığı savaş karşıtı 3. Dünya ülkeleri yanlısı dış siyaset izleyen Vietnam'da ABD'ye karşı çıkan İsveç Başbakanı Olof Palme haince bir saldırı sonucunda hayatını kaybetmişti. İşte böyle bir gün 28 Şubat. Ve bu 28 Şubat'ta ben gene iki genç pırıl pırıl mezun adayı arkadaşımla beraberim. Şimdi onları size takdim etmek istiyorum. Nisa Akın, Ege Üniversitesi İşletme 4. sınıf öğrencisi. Hoş geldin Nisa. Ve Murat Dede, İzmir Ekonomi Üniversitesi İç Mimarlık 4. sınıf öğrencisi. Sen de hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Can Bey.
Evet, kısa bir reklam arasından sonra birlikte izleyeceğimiz Sizi Dinliyoruz köşemizde sokaktaki gençlere hangi mesleği edinmek istiyorsunuz? Yeni gelişen mesleklerden örnek verebilir misiniz? Ve meslek seçiminde dikkat ettikleriniz nedir diye sorduğumuz VTR'leri vereceğiz. Ancak ondan önce dün akşam TV35 izleyenlerin haber programında dikkatle izlediklerini düşündüğüm işsizlikle ilişkin bir haber vardı. Önce bununla girmek istiyoruz. Şimdi sayın yönetmenimden o haberi bizim için bir kez daha yayınlamasını rica ediyorum.
Yaklaşık 70 milyon nüfusa sahip Türkiye'nin yarısı gençlerden Peki gençler meslek seçerken nelere dikkat ediyor? Türkiye'deki gençlik nereye gidiyor? TV35 haber ekibi olarak sizler için araştırdık. Ekmek aslanın ağzında sözü geçmişte kaldı ve slogan değişti. Gelişen dünya teknolojisinde ise şimdilerde ekmek aslanın midesinde. 70 milyon nüfusunun sınırlarını zorlayan Türkiye'nin yarısı genç nüfustan oluşuyor. Gençler ülkenin yarısını oluşturuyor ama geleceğe dair umutları ise belki de toplumdaki sayılarının neredeyse yarısı bile değil. Yerel seçimler, ekonomik kriz, işsizlik ve intihar girişimleri derken peki iş bulabilmenin derdine düşen gençler ne alemde? Umudu gençlerden yana olan Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe bakış açısıyla günümüzdeki gençlik arasında belki nüanslar var ama hepsinin de ortak derdi iş ve aş. Gençlerin iş bulabilmek için verdiği mücadele, meslek edinecekleri işlerden beklentileri. İşte bu soruların cevabını kendi ağızlarından veriyor İzmirli gençler. Seçimde dikkat ettiğiniz unsurlar nelerdir?
Kadim unsurlar kendi isteğime göre, yani bir belirgin bir şey yok meslek seçiminde. Ama tabii Türkiye'nin içinde bulunduğu şey ekonomi. Tabii ekonomi de önemli yani meslek seçiminde. Ama öyle olsa bile öğrencilerin kendi kalbinden gelen mesleği seçmesini isterim.
Nelere dikkat ediyorsun?
Ya meslek seçiminde ya Türkiye şartlarına göre daha çok ücrete yani dikkat ediyorum. Çok fazla artık insanlar da ücrete bakıyor yani iş konusunda.
Yani parası en iyi meslek hangisiyse onu mu seçiyorsun?
Evet.
Peki sen hangi mesleği edinmek istiyorsun?
Ya benim biraz Türkiye şartlarına göre daha değişik mesleğim dışarıda Türkiye dışında sporcu psikolojisi okumak istiyorum.
Kendimi rahat hissedebileceğim. Yani öncelikle istediğim meslek olması gerekiyor. Ayrıca yani iyi bir iş olması gerekiyor. Ücretinin muhakkak buna bakmak zorundayız. Ama iki türlü de ben bakmak istiyorum. Çünkü tek taraflı hiçbir şey olmuyor. Ben psikoloji bölümü istiyorum. Yani. <laughs>
Bölüm hakkında yeterli bilgiye sahip misin sence?
Evet. Evet, sahip.
Peki dünyada ve Türkiye'de yeni gelişen meslekler hakkında bilgin var mı?
Aslında fazla bilgim yok. Yani böyle yeni mesleklere daha çok ilgim yok benim. Hani böyle gerçekten yaşanmış olarak hani psikoloji bölümü mesela daha önceden gördüğüm için hani garantisi var yani. Öyle görüyorum. Yeni mesleklerin hani benim için garantisi yok.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Rica ederim. <laughs>
Öğrenci misin? Öncelikle onu sorayım.
Ben edebiyata daha, evet, edebiyat alanında daha bir isteğim var. Türk Dili ve Edebiyatı istiyorum.
Peki dünyada ve Türkiye'de gelişen yeni meslekler hakkında bilgin var mı?
Yok. <laughs> Yok yani.
Hiç araştırıyor musun yoksa sadece edebiyatı istediğin için mi?
Evet, onun için hep bir yoldayım yani. Hiç gözüm başka bir şey görmüyor.
Evet, gördüğünüz gibi sokaktaki insanlar işsizlikten yakınıyorlar. Ve üniversitelerimizi bitirip iş hayatına geçecek olan, yani okul hayatından hayat okuluna devam edecek olan gençlerimiz bu noktada ne düşünüyorlar? Ben şimdi kendi ağızlarından kendi bölümleri ve kendi alanlarıyla ilgili olarak bu yorumları almak istiyorum. Evet Murat, seninle başlayalım. Bu yola girerken bir takım şeyleri hedeflemiştin. Şeyleri diyorum, onu senin açıklayacağını bekleyerek. Neleri hedeflemiştin?
Öncelikle bu ben ÖSS sisteminden biraz gireyim konuya. ÖSS sisteminin ne kadar yanlış olduğu ortada. Daha dün birkaç arkadaşımızla konuştuk. Ne istiyorsun diyoruz, tıp diyor. Daha sonra başka ne istiyorsun? Mühendislik, başka mimarlık olur, öğretmenlik olur. Ne olduğunu bilmiyorlar. Ama benim girerken iki tane tercihim vardı. Birincisi İzmir Ekonomi Üniversitesi İç Mimarlık bölümü, diğeri Bilkent İç Mimarlık'tı. Daha sonradan iç mimarlığa ben yetenek sınavıyla girdim. Yani kendi yolumuzu aslında en başından itibaren çizmemiz gerekiyor ama maalesef sistem bize başka şeyleri dayatıyor. ÖSS gibi bir şey dayatıyor. O yüzden herkes farklı bir şey seçmek zorunda kalıyor. Kendi isteğinin dışındakileri seçmek zorunda kalıyor. Belki o yüzden işsizlikte bu da bir etkendir diye düşünüyorum. ÖSS sistemi de bir etkendir. Öğrencilerin nereye girdiğini bilmeden, ne yapacağını bilmeden girmesi, 4 sene boyunca ne okuduğunu bilmeden gitmesi de bir şeydir. Bizim okula hazırlık öğrencilerine, örneğin lojistik yönetimi bölümüne girmiş olan, kazanmış olan ÖSS ile öğrenciye soruyorsunuz hazırlıkta ikinci döneme başlamış. Lojistik nedir diyorsunuz, kamyon diyor, nakliyat diyor. Kendisi hala bilmiyor. Bu öğrenci dışarıda bunu nasıl tanıtabilir, buradan çıktığında ne yapabilir? Kesinlikle bence işsizlikte bunlar da etkendir diye düşünüyorum. Ayrıca hükümet politikaları bunların yanında tabii ki.
Tabii onlar büyüklerin bileceği işler ama bizim bildiğimiz bir şey var. Öncelikle bizim kendi hayatımızı kurtarabilmemiz için kendimize bir yol çizmemiz gerekiyor ki bu yol haritasını çizerken daha önceki programlarda da buraya katılan uzmanlar, PDR uzmanı olsun, insan kaynakları konusunda profesyonel çalışan arkadaşlar olsun, bir takım eksikliklerden söz ettiler.
Evet. Hı.
Ki sen bildiğim kadarıyla bölümüne birincilikle girmiş bir öğrencisin ve şu anda mevcut öğrencilik sıfatının yanında ayrıca da bütün öğrencileri temsil eden bir konseyin de başkanlığını yürütüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu açıdan baktığımızda Murat Dede için bu söylediklerin geçerli olabilir. Ancak her arkadaşımızın da akademik geçmişleri ve diğer yetenek ve becerilerini göz önüne aldığımızda her yeri kazanmak gibi bir şansları yok.
Ve maalesef daha önce yürütülen milli eğitim politikaları sonucunda bu arkadaşlarımızın birçoğu ister istemez üniversite kapılarına geliyorlar. Ve onlar için o noktadan sonraki hedef sadece ve sadece bir bölüme kapağı atıp o üniversite talebesi kimliğini, üniversite öğrencisi kimliğini eline almak. Şimdi bu açıdan baktığımızda iç mimari alanında mezun olan bir kişinin işsizlik gibi bir sorunu olabileceğini düşünüyor musun? Buna bağlı olarak eğer böyle bir sorun var ise bununla karşılaşacak olan kişiler sence kimlerdir?
Bugünlerde başımıza gelen birkaç olay var. Tasarım fakültesinde özellikle tasarım hırsızlığı gibi bir şey var. Bu Türkiye'de de mevcut, dünyada da mevcut. Ünlü tasarımcılar bile gidiyor başkalarının tasarımlarını, iç mimarlar, mimarlar. Türkiye'nin önde gelen tasarımcıları belki başkalarından esinleniyor. Esinlenmek diyelim ona. Ama fakültede okuyan arkadaşlarımız tasarımı resmen çalıyor diyebiliriz bazı kesim için. Bu böyle yapan arkadaşlarımızın ileride başarılı olmasını bekleyemeyiz. Ama kendi kendine emek sarf eden, gidip yerlerde çalışmaya gayret gösteren öğrenciler için ben kesinlikle ileride yolun açık olduğunu düşünüyorum. İç mimarlık olarak Türkiye'ye gelişen bir ülke. Her an konut yapılıyor. Bu konutlarda iç mekan uygulamaları yapılıyor. Artık zaten mimarların yanında iç mimarlar da proje imza atma yükümlülüğü gibi bir şey getiriliyor yakında. Umuyoruz meclisten geçer. Böyle yükümlülükler, sorumluluklar bindirilirken öğrencilere, iç mimarlara ben sanmıyorum ki bizim gibi yetişen kuşaklar işsiz kalsın, ülke böyle gelişmekteyken.
O zaman benim senin söylediklerinden çıkarımım kendi adına, öncelikle biz dürüst, açık ve net yurttaşlar olmayı benimsemeliyiz.
Kesinlikle.
İster üniversite öğrencisi olalım, ister halkın içinden bir basit kişi olalım, isterseniz en üst düzeyde sorumlu olan bir yönetici olalım. Önceliğimiz dürüstlük.
Kesinlikle.
Evet. Bu konuda Nisa'cığım sana dönersek senin düşüncelerin nedir? İşsizlik işletme bölümü mezunları için söz konusu mudur? Ve de işletme bölümünün kendi içerisindeki bölümlendirmelerinde daha sonraki aşamalarında bazı bölümler için sıkıntılar varken bazı bölümler hala aranılır durumda mıdır?
İşsizlik genel olarak bahsettiğimizde işletme bölümünün bir kaderi olarak görünüyor çoğu öğrenciler tarafından. Fakat ben işletme bölümünün özellikle özel yeteneğin çok fazla kullanıldığı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda öğrencilere, bu alanı seçecek olan öğrencilere en önemli tavsiyem kendilerini sadece üniversite öğrencisi olarak mezun konumuna getirmemeleri. Bunun yanında ekstra çeşitli sosyal aktivitelerle, kişisel gelişim aktiviteleriyle kendilerini desteklemeleri. İşletmeye ilk girdiğimizden beri hocalarımızın bize öğrettiği bir şey vardır. Küresel rekabet ortamındayız ve fırsatı yakalamanız önemli olan, kendi fark yaratmanız önemli olan diye. Bunu şöyle düşünebiliriz ÖSS'ye hazırlanan arkadaşlarımız için. ÖSS hep bize bir at yarışı olarak tabir edilmiştir. Hep bir burun farkı yaratarak ancak başarıya ulaşabileceğimiz büyüklerimizce, hocalarımızca söylenmiştir. Üniversiteyi de bu şekilde aslında görmeleri gerekiyor. Bir fark yaratmak, o küçücük bir fark sizi çok büyük yerlere getirebilir. Çok önemli pozisyonlara adapte edebilir. Bu anlamda bu farkları görmek önemli olan ve işletmenin şöyle bir aslında avantajı var işsizlik açısından baktığımızda. Alanı çok geniş ve bu özellikle de Türkiye için baktığımızda, bu küresel de kriz ortamında düşündüğümüzde işletme alanının çok fazla geniş olduğundan bu 5 sene içerisinde okuduğunuz müddetçe kendinize alan değiştirme seçenekleri sunan bir bölüm. Pazarlama satış bölümü var, muhasebe finansman bölümü var, üretim bölümü var. Dolayısıyla bu anlamda kendinizi çok fazla geliştirebileceğiniz alanlara sahip bir bölüm. Öncelikle siz okuduğunuz süreç boyunca hangi alana seçmek isteyeceğinize ilk 2 yıl özellikle karar verdikten sonra 3. ve 4. yılda bu alanda kendinize bir uzmanlaşma seçmeniz gerekiyor ve sosyal aktivitelerde, kişisel gelişim olanaklarıyla kendinizi desteklemeniz gerekiyor ki o işsiz kesiminden olmayasınız. Ben bu anlamda aslında bu kriz döneminin de işletme okuyan, işletme mezunu olmaya aday arkadaşlar için bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Seni bu yönde düşünmeye iten ana faktörlerden bir ikisini sıralayabilir misin?
Tabii ki. Şöyle ki işletmeyi ben ilk seçtiğimde hep bana büyüklerim ve hocalarım tarafından söylenen ODTÜ'de oku, Boğaziçi'de oku, neden Ege'yi seçiyorsun şeklinde olmuştu. Ben burada kalmayı şundan istemiştim. Bir, kendimi dil olarak geliştirebileceğim olanaklar vardı. İkincisi de kişisel gelişim olanakları vardı ki tanıdığım, bildiğim bir takım kişisel gelişim enstitüleri vardı burada. Bu anlamda kendimi geliştirebileceğimi düşündüm. Ve burada işletme okuyup bunu bir fırsata da çevirebileceğime inandım. İlk girdiğimde insan kaynakları düşünüyordum. Fakat daha sonra yavaş yavaş pazarlama satışa yönelmeye başladım. Bu da tabii ki zamanla sektörleri görerek, stajlarla kendimi destekleyerek ve alanları tanıyarak oldu. Bu anlamda öğrencilerin de en önemli buradaki avantajı stajlar, Ve dediğim gibi sosyal gelişim aktiviteleri, kulüpler olabilir, dernekler olabilir, çeşitli derneklerde, kulüplerde görev alarak kendilerini hem sektörlere hem firmaların üst düzey yöneticileriyle bir arada olma fırsatı yakalamalılar ki sektörü tanıyabilsinler, kendilerine oradan bir fırsat yakalayabilsinler.
Evet. İki tane başkanla bir arada olunca size fazla soru sordurmak gibi bir durumları olmuyor. Onlara bir dokunuyorsunuz, arkası arkaya hep almamız gereken bilgileri bizimle paylaşıyorlar. Özellikle Nisa'nın söylediği, altını çizdiği sosyal kulüpler, stajlar, bu çalışmaların çok değerli olduğunu daha önceki iş adamı gözüyle kariyer yönetimi programımızda da hatırlayacaksınız işlemiştik. Çünkü sosyalleşmiş bir insanın toplum içerisindeki yeri aynı zamanda onun iş hayatı içinde çok önemli tetikleyici bir etken olmaktadır. Biz bu anlamda baktığımızda Nisa'nın bir üniversitesi bölümü içerisinde işletme kulübü var.
Kulübü var.
Ve o işletme kulübünün bir takım projeleri var.
Evet.
Buna daha sonra değinecektik ama yeri gelmişken bahsetmişken değinelim.
Hı hı.
Siz işletme kulübü olarak üniversiteyle iş dünyasını mı birleştiren projeleri yapıyorsunuz?
Evet, üniversiteyle özellikle İzmir dar bir çevredir. Bu dar çevrede diğer şirketlerle bir araya gelerek hem öğrencilerin kariyer fırsatı ve staj imkanları yaratmalarına yardımcı oluyoruz. Hem de sektörleri tanımalarına yardımcı oluyoruz. Dediğim gibi az önce de işletme çok geniş bir alan. İçine lojistiği alıyor, pazarlamayı alıyor, insan kaynaklarını, üretimi, finansmanı alıyor. Dolayısıyla birçok alanı öncelikle tanımaları gerekiyor birinci sınıftan itibaren öğrencilerin. İşletme kulübü bu anlamda öğrencilere sektör günleri yaratarak sektörleri tanıma imkanı sunuyor ve kariyer günleriyle de iş dünyasıyla öğrenciyi birleştirerek bilgi ve fikir alışverişinde bulunmalarını sağlıyor. Bu anlamda sadece işletme kulübü değil, fakültemiz bünyesinde iktisat ve uluslararası ilişkiler kulüpleri de aynı şekilde aktiviteler düzenliyor. Ve bu şekilde de öğrencilerin kariyer olanakları yaratmalarına yardımcı oluyoruz.
Konuşmanın bir kısmında da burada kalmanın nedeni olarak yabancı dili çizerken aslında örnekler verdiğin her üç örnekte yabancı dil ağırlıklı okullardı.
Evet.
ODTÜ olsun, Boğaziçi olsun, Ege Üniversitesi sizin İngilizce işletme bölümü.
Evet. İngilizce.
Ama şurada bir gerçek. Biz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir, Ege'nin incisi. Ve burada gerçekten öğrenci arkadaşlarımızın sahip olabilecekleri, kendilerini daha da geliştirecek eğitsel faaliyetler son derece yoğun. Yeter ki siz isteyin ve bu konuda bir çaba gösterme yolunda ilerlemeye çalışın.
Aksi takdirde size kimse gelip de gel şuraya götürelim, gel şunu yapalım demeyecektir. Önemli olan bunu sizin talep etmenizdir. Talep ettiğiniz takdirde hiçbir bedel ödemeksizin bazı imkanlara sahip olabileceğinizi geçen hafta size yapmış olduğum duyuruda da belirtmiştim. Hatırlayacağınız gibi bugün İnsan Kaynakları firması insan kaynakları yönetimi konusunda ücretsiz bir eğitim başlattı. Bunu yapan birçok eğitim kuruluşu var. Yeter ki siz arayın, araştırın, sorun, soruşturun. Onlar size destek vermek adına bu konuda çok olumlu hizmetlerde bulunuyorlar. Evet Murat, sizin de bildiğim kadarıyla bir kariyer kulübünüz var.
Kariyer kulübü diyebiliriz bir yandan, evet.
Konseyle kariyer kulübü arasındaki bağlantı nasıl yürüyor? Sizin onların üzerinde veya onların sizinle işbirliği anlamında nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Şimdi o kariyer kulübü dediğimiz aslında hani bir yol olarak kariyere tabii ki de götürüyor bizi. Yani Davs Tasarım Grubu ismi.
Hı hı.
Nasıl bağlantılı dersek konseyle belki çok bağlantılı olmayabilir kendisi ama fakülte içerisinde yeni bir heves yaratmak, yeni bir heyecan yaratmak açısından öğrencilere ve sanıyorum ki ben de o yolu girdiğimde önümde ne engeller olduğunu ve ne olanaklar olduğunu gördüm. Öğrenci arkadaşlarımıza da sanırım bunu gösteriyoruz bir yandan. Öğrenci konseyine girmemiz bu anlamda etkili oldu. Tabii ki de iletişimde olduğumuz kulüpler biraz daha canlanıyor. Onlara biraz daha destek verme imkanı bulabiliyoruz diyebilirim. Yani,
Neden böyle bir grubu kurma ihtiyacı hissettiniz?
öncelikle bu bizim okulumuzdaki bir eksikti. Daha yeni kurulan bir üniversite, 8. yılımızdayız. Fakültemizde birkaç tane tasarım kulübü vardı ancak aktif değillerdi. Ve kulüpler biraz daha sen daha iyi bilirsin aslında. Hep böyle bir hesap vermek şu anlamda, maddi anlamda bir hesap vermek, işte şu bana geldi, bununla kırtasiye malzemesi aldım, şununla şunu aldım. Yani ondan sonra raporlar tutup bunu öğrenci dekanlıklarını SKS'lere iletmek gibi yükümlülüklerimiz var. Biz grup kurduk, daha rahat hareket edelim, kimseyi bir hesap verme durumumuz olmasın ve öğrenciler kendi kendine ne yaparsa yapsın diye yola çıktık. Bunun için okulumuzdaki sorunlara değindik en başta, özellikle öğrencilerin sorunlarına değindik. Konseyde de yaptığımız gibi. Öğrenciler örneğin geceleri okulda kalıyorlardı ama uyuyacak yerleri yok. Bizim tasarımda hep öyledir. Türkiye'deki bütün üniversitelere baktığınızda tasarım fakülteleri, mimar fakülteleri uyumadan, siz de bilirsiniz bunu, sabahlaya sabahlaya ders çalışırlar.
ODTÜ'nün bu Özel bir şanı vardır bu konuda. Onlar proje dönemi geldiğinde bir kapanırlardı Mimarlık Fakültesine arkadaşlarımız. Belki bir hafta 10 gün yurda gelmeden orada uyuyup kalkıp yer içer yaşarlardı.
Stüdyoda. Kesinlikle, kesinlikle. Bizim de zaten isteğimiz buydu. Dekanımızla da bunu çok konuştuk. Dekanımız da bize çok destek verdi bu anlamda. Öğrenciler burada sabahlasın, yatsınlar, uyusunlar, ne yaparlarsa yapsınlar ama burası onların birer yuvası olsun. Zaten çıkış noktamızda bembeyaz duvarlardan sıkılmadın mı? Böyle bir sloganla biz yola çıktık. Daha sonra okulumuz bize imkan tanıdı. O tasarladığımız yerleri boyama imkanı bulduk. 50 kişi girdik stüdyolarımıza. Yaklaşık 250 metrekare alanı boyadık. 4 ayrı kat, 8 ayrı stüdyo olarak. Ve büyük değerlerdir aslında. Sınıf olarak 100-150 kişilik, 200'er kişilik yerlerdir bunlar. Çok büyük heyecanlar tabii ki de. Okulumuz için, daha doğrusu okulumuz için değil, öğrenciler için bir şeyler yapmak istiyoruz. Tasarım öğrenciler için bu anlamda.
Yani bir anlamda okurken işin pratik uygulamalarına da geçtiniz.
Biraz geçtik, evet.
Tabii o fırçayı nasıl sallayacağını bilmeden boyacıya şu renkle boya demek kolay değil mi?
Evet. Kesinlikle.
<laughs>
Yani o boyayı seçmeye de kendimiz gittik arkadaşlarımızla 10-15 kişi beraber boyayı seçtik. Okulumuza gittik. Okulun ustabaşı bize ders verdi. Fırça nasıl sürülür, boya nasıl karıştırılır gibi. Öyle öğrendik, ders aldık. Daha sonra da kendimiz başladık yapmaya.
Peki Murat, bunu acaba aranızda ya niye biz bunu yapıyoruz? Bu bir angarya. Nihayetinde Ekonomi Üniversitesi paralı bir okul.
Hı hı.
Oraya gelen insanların belli bir çevreden olduğunu biliyoruz.
Evet.
Peki bu arkadaşlar acaba bundan yüksündüler mi? Yoksa gerçekten ya ben bunu yaparken zevk aldım, bu iş doğru iş, evet evet mi dediler?
Sanıyorum evet dediler çünkü o motivasyon da iyi sağlandı grup içerisinde ki bir bandanaya bile 50 kişi geldi, bir toplantı yapıyoruz 25-30 kişi, yani bir tasarım grubu, tasarım kulübü olarak bakarsınız. İyi çalışıyoruz. Arkadaşlarımız öyle diyenler arada çıkıyor. Ya ne boyuyorsunuz gibisinden. Neden tasarlıyorsunuz ki kardeşim, okulun parası yok mu? Versin yapsın. Ama öyle değil. Bunu dekanımız da farkında. Bunu rektörümüz de, genel sekreterimiz de farkında. Bize bu imkanı sağlarken bizim bunu öğrenmemiz gerektiğini biliyorlar. Orayı mimarlık öğrencisinin boyaması gerektiğini zaten onlar da biliyor. Tasarlayıp onu yapmanın bize verdiği zevki, o motivasyon onlar da farkında zaten.
Evet, sohbet çok güzel gidiyor ama bir reklam arası vermemiz lazım. O reklam arasından evvel bu bölümü şöyle toparlamak istiyorum. Hatırlayacaksınız, dün yayınlanmış olan haber programımızda yayınlanmış olan bir haberle, işsizlik hakkındaki bir haberle programımıza girdik. Fakat görüyorsunuz ki aslına bakılırsa istendiğinde bir takım şeyler yaratılıp o konuda tecrübe kazanıldığında insanların kendilerini satması, yani mezun olduktan sonra iş bulabilmeleri Çok ciddi sorunlar olmayabiliyor. Evet, gerçek, ekonomi bozuk, günler gittikçe kötüleşiyor. Fakat bunların içinde de bizi moral olarak destekleyecek bir takım güzellikler var. Lütfen bu güzellikleri kaçırmamak adına biz üzerimize düşeni yapmaya devam edelim. Evet, reklam arasından sonra yine birlikteyiz.